C C B Stüdyo'dan merhabalar arkadaşlar. Oyun tasarımı için bu ikinci videomuz. Ben Ozan Özen. Bu hafta sonu Python dilimizle ve Pygame kütüphanemizle bir Flappy Bird oyunu yaptık. Sprite'larımızı yüklemek için bir fonksiyon yazdık. Kuşumuz için bir sınıf oluşturarak fiziğini tamamladık. Pygame için GIF desteği olmadığı için kanat çırpma animasyonumuzun yapımında farklı bir matematik ve veri yapısından faydalandık. Bir boru sınıfı oluşturarak boruların random oluşumunu gerçekleştirecek kodlarımızı oluşturduk. Kuşun borularla ya da zeminle fiziksel teması durumunda tetikleme kodlarını gerçekleştirdik. Borular arasında kuşumuzun geçişi esnasında collide fonksiyonumuzla sayacımızı tetikleyip arttıran fonksiyonumuza ekledik. Bu serinin sonunda ön hazırlıklarımızı gerçekleştirdiğimiz Unity ile oyun geliştirme için detaylı bir eğitim serimiz olacak. Bu seri sayesinde yaptığımız çalışmaları sizlerle paylaşma imkanı bulacağız. Oyun programlamaya meraklı arkadaşların faydasına olacağını düşündüğümüz videolar ve scriptleri paylaşmaktan ötürü büyük keyif alacağız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.